Herkese merhaba. T A B Gıda'yı inceleyelim. Finansal borçlar. Burada gördüğünüz gibi yüzde üç düşmüş. üç milyar, sorun yok. Net borç eksi. Bu ne demektir? Kasasında nakit parası var. Öz kaynakları yüzde altı artmış. Esas faaliyet karı yüzde iki düşmüş. Şimdi bu son dört çeyrek karın ederi, yani hisse başı kar ederi doksan iki T L burada. H B K ederi, esas faaliyet karı ederi, o da burada. Burada gördüğünüz gibi esas faaliyet karı zaten yüzde iki düşmüştü. Defter değeri. Defter değeri de şirketin tamamını satın almak istediğinizde, yani öz kaynaklarının ederidir. Bunu da unutmayın. Öz kaynakları burada. Tahmini gelecek kâra göre önümüzdeki iki yıl, daha doğrusu bir buçuk yıl iki milyar sekiz yüz. Burada gördüğünüz bu kârı yakalarsa ederi yüz yirmi yedi dolar. Bugün yüz kırk üçler işlem görüyor. Bu ne demektir? Bu hisse buralarda artık oyalanır. Zaten karları da yüzde elli yedi düşmüş. Satışları yüzde beş artmış. Bunlara göre de potansiyeli eksi on bir oluyor. Burada aşağıda gördüğünüz gibi. Bedelsiz potansiyeli de düşük. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Herkese selamlar, bol kazançlar.